Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Bizde durumlar böyle. Denize geldik. Bayağı erken geldik. Sabah 6:20 falan çıktığımızda 8 çeyrek gibi falan buradaydık. Hemen yerimizi tuttuk. Bayağı kalabalık, bayağı bayağı kalabalık. Resmen İstanbul bu tarafa akmış gibi. İlla ki farklı yerlerden de gelenler vardır ama bayağı kalabalık, birazdan göstereceğim size. Ama çok güzel, bir taraf orman, bir taraf deniz. Ama orman girilemeyecek kadar böyle sık, tam doğal halinde, yani girilemiyor ormanın içine. Arada bir boşluk var. Orası böyle kamp alanı olarak kullanıyor herkes ya da işte piknik alanı diyeyim. Bir tarafta da plaj var. Herkes denize giriyor. Bu şekilde şöyle arkayı göstereceğim. Bakın böyle herkes çadırlarını kurmuş. Kamp yapmış. Orası orman. Böyle baya, bayağı uzun bir şerit halinde burası.
Şöyle burada da semaver yaktık. Bizimkilerin bir kısmı yatıyor. O yüzden bizim alanı gösteremedim. Şöyle denize doğru yürüyorum. Gölge. Memo ile Mete denizde. Ben daha girmedim. Üşendim. Bakın böyle. Çok orayı çekmeyeyim. Çok da doğru olmaz.
Korkutmaya çalışıyor.
Göktuğ ineklerle tanıştı.
Annem onlar ne?
Also yaylım var burada da biliyor musun?
Lütfen onlar ne? Aa!
Yaylımı da iyi mi?
Ne anneciğim onlar? Aa! Neymiş bunlar ya?
Gelin çalın da ben bir kendi kendime bir şey yapayım ya.
Aa! Mühürleri varmış burada.
Oğlum ormanın içinde ne yapacağım ben kendime?
Böyle kesip koymuşlar odunları. Bir sürü. Yol kenarlarında da hep vardı. Ay hıçkırık tuttu. Çok güzel ya. Bakar mısınız? Patika. Aa, patika varmış burada. Sese bakın. Ormanda erik ağacı. Ne güzel erikler var. Nasıl yosunlar tutmuş.
Çok güzel ya. Şu an şurada olmak isteyen kaç kişi vardır acaba? Yorumlarda yazın. Arkadaşlar. O kadar hoş ki. Böyle gidiyor o vallahi patika. Ama böyle buralarda da küçük patikalar var. Bugünü de böyle kapatalım arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni gelen arkadaşlar ve tabii ki hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bugün de böyle ormanın içinde bir kapanış yapalım. Değişiklik olsun, farklılık olsun. Güzel bir fark oldu sanki, ne dersiniz? Lütfen videolarımı izleyenler kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Sağlıklı kalın, sevdiklerinizle kalın. Sevdiklerinizin kıymetini bilmeyi unutmayın. Hayat ve zaman çok kısa. Hiç bitmez zannettiğimiz zamanlar çok kısa sürelerde bitip gidiyor arkadaşlar. Sonra bir bakıyorsunuz ki hep hayatınızda kalacak zannettiğiniz insanlar hayatınızdan uçup gitmişler. Ve daha acı bir gerçek var ki uçup gidenler asla geri dönmeyecekler. O yüzden sevdiklerinize sahip çıkın, sevgilerinize sahip çıkın. Üzmeyin. Kendinizi de üzdürmeyin. Sevdiklerinizi de üzmeyin. Dediğim gibi kıymet bilen olun. Bugün de böyle bir dipnot. Zaten hep söylerim bunu, biliyorsunuz ki. Şöyle aradan sızan güneş ışığıyla. Hoşçakalın.